Bizim pencereler ile karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşı. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşı karşı, ele karşı. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşı karşı, ele karşı. Sabahın seheri günden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri. Ziyaret olmuşsun Kurban istersin. Kurban bulamadım candan ileri, candan ileri. Ziyaret olmuşsan kurban istersin. Kurban bulamadım candan ileri, candan ileri.
Hocam harikasınız. Teşekkür ediyoruz. Daha önce konuşmuştuk. Yayınların biliyorsunuz bir Geleceğe Işık Ol projesi. Ee, sizin gibi değerli hocalarımla işte ayrıca bir güzellik kazanıyor inşallah. Ee, ya bu canlı yayınlar daha çok önem kazanacağına ben inanıyorum.
Faydamız olabilirse ne mutlu.
Evet. Ee, şimdi hocam e, bu projenin en önemli kısmına geldik. E, şimdi soracağım şeyle ilgili düşüncelerinizi alacağım. E, İşte hocam geriden gelen genç yeteneklerimiz var. İşte bunlar yani, yani müzik yolculuğu, müzikle alakalı olarak bu genç yeteneklerimiz tabii ki. İşte bunların bunların bir kısmı konservatuvarın farklı bölümlerine hazırlanıyor.
Hı hı.
Bir kısmı Güzel Sanatlar Akademisi'ne hazırlanıyor. Bir kısmı eğitimine devam ediyor. Bir kısmı mezun olmuş, bir kısmı da hayır. Ya ben müzik yolculuğuma akademik olarak değil de alaylı olarak devam etmek istiyorum diyen bu genç yeteneklerimize kendi tecrübelerinize dayanarak nasıl ilerlemelerini tavsiye edersiniz? Bu konuda neler söyleyeceksiniz hocam?
Yani fırsatları varsa eğitimlerini almalarını tavsiye ederim. Yani imkanları doğrultusunda.
Evet.
Tabii ki dışarıda da kendini geliştirebilir. Ama bunun okulunu okumuş olması onun için daha güzel, daha rahat, daha bilgiye ulaşabilmesi adına. Güzel hocalarla tanışırlar. Çevresinde müzikle ilgilenen çok kişi olacak. Birbirlerinden feyiz alırlar. Yani bunun eğer imkanları doğrultusunda elverişliyse eğer şartları okumalarını tavsiye ederim.
Evet. Evet.
Sadece bu kendi dalıyla ilgili de değil zaten. Ee, bir üniversite mezunu olabilmek her ne kadar ülkemiz şartlarında biraz artık değer görmüyor olsa da ama sonuçta yine de bir, e, bir üniversite mezunu olmak e, ufkunu genişletir insanın. Yani farklı dersler de oluyor.
Evet.
İlla ki müzikle ilgilenmiyorsun. Yani orada tarih dersi de oluyor. Başka derslerle de ilgileniyorsun. Yani kendini geliştirmek sadece müzikal anlamda olmamalı. Her anlamda olmalı. Ben okumalarını tavsiye ederim. Eğer olmuyorsa da kendi yollarıyla da yani araştırmalarıyla başka yollardan da mutlaka geliştirebilirler. Böyle çok tanıdığım var ve çok da başarılı müzisyenler.
Evet. Evet.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Bir insan ömrünü neye vermeli? Para mı, onur mu? Taş diken yok. Ağacın köküne inmek mi yoksa savrulup gidiyor ömür dediğin. Ağacın köküne inmek mi yoksa savrulup gidiyor ömür dediğin.
Harmana serdiler sarı samanı, harmana serdiler sarı samanı. Hiç bitmiyor emir dağın dumanı da, kara dumanı.
Daha önce de konuştuk biliyorsunuz, yayınların bir Geleceğe Işık Ol projesi. En önemli bu da bu hocam. Ben bu kısımları kesip YouTube'a da yüklüyorum. Şimdi geriden gelen genç yeteneklerimiz var hocam. Kimisi konservatuvarın farklı bölümlerine hazırlanıyor. Kimisi Güzel Sanatlar Akademisi'ne hazırlanıyor. İşte kimisi eğitimine devam ediyor. Kimisi mezun olmuş. Kimisi de hayır ya ben müzik yolculuğuma akademik olarak değil alaylı olarak devam etmek istiyorum diyen bu genç yeteneklerimize kendi tecrübelerinize dayanarak nasıl ilerlemelerini tavsiye edersiniz? Bu konuda neler söyleyeceksiniz hocam? Buyurun.
Hmm. Şöyle, ben aslında kendim böyle çok hani kendim de hala öğrenci olduğum için hani böyle tavsiye verecek o çok hani çok öyle şey bir hani
Evet. Ama hocam siz de bir tecrübesiniz yani şu anda. Evet. Ya siz de bir tecrübesiniz şu anda. Yani bulunduğunuz yere gelmek gerçekten kolay değil hocam. Çok zor şu anda bulunduğunuz yere gele, gelebilmek. Onun için önemli yani ağzınızdan çıkan cümleler.
<laughs> Ya şöyle, ben e, kendi denediğim deneme yanılma ya da büyüklerimden duyduğum işe yarayan memnun olduğum birkaç hani şeyden bahsedebilirim. Bence e, bir müzisyen için e, öz disiplin sanırım olmazsa olmaz. E, yani şöyle, benim e, asla demem ki hmm, günde işte piyanonun başına oturup tüm gününü işte tüm çalışma saati ona ayırsın, işte bu işte çalışma çalışma sadece çalışmayla oluyor falan diye. Ee, o şekilde değil ama em, büyük ihtimalle verebileceğim tavsiye mümkün olan en kısa sürede ben e, elimde olan bu yapmam gereken işi e, nasıl yaparım, nasıl tamamlarım e, mı mümkün olan aslında en kısa sürede bence bir insan, e, bir öğrenci çözmeli.
Evet.
E, Bunu mesela şeyde de yani yaşım ilerledikçe de hissediyorum. Yani yapılacak şeylerin sayısı her geçen zaman daha da artıyor ve ben e, bazen kendim yetişemiyor gibi hissediyorum ve bir bakıyorum ki aslında kendi kendime birçok çözüm yöntemi aramaya çalışmışım. Yani eskiden e, bir konu üzerinde atıyorum piyano çalışırken bir pasajda üç saatimi harcıyorsam şu an diyorum ki yani bunu yapmak için on beş dakikam var, daha fazla zamanım yok ve bu on beş dakika içinde bu olmak zorunda.
Evet.
Başka bir seçeneği yok yani ve bu hani bu pratikliği kazanmak ve aslında da hayatın her anlamında bence sadece piyano değil de farklı alanlara da bir bakabilmek, ne var ne yok, etrafta ne oluyor. Mesela insan ilişkileri bence çok önemli bir müzisyen için.
Evet.
Ee, İnsanlarla iyi iletişim kurabilmek, e, yakınlık kurabilmek, e, insan ilişkilerini iyi tutabilmek. Ee, Yani bunlar hep aslında sadece çalışma odası içinde kalınca keşfedilen şeyler olmuyor. Yani çalışma odası içinde en kısa sürede en verimli şekilde ne yapabilirim ve odaklanmak ve bunun dışında da dışarıya e, mümkün olduğunca açılabilmek derim.
Evet.
Evet hocam, harikasınız.